Plastikler, teneke kutular ve kağıtlarla dolan köy artık eskisi gibi güzel değildi. Çöpler her yeri kapladı.
Bu durum mikropların ve hastalıkların da artmasına neden olacak.
Kirlilik nedeniyle nehirdeki bazı balıklar da ölmüş. Doğa ve hayvanları korumak için bir şeyler yapmamız lazım.
Sonra tuhaf bir şey oldu. Köy halkı sabah uyandıklarında köy eski haline dönmüş ve çöpler kaybolmuştu. Fakat kimse bunun nasıl olduğunu bilmiyordu. Gece olunca çocuklar fenerlerini alır ve dışarıya çıkıp aramaya başladı. Bir süre sonra bir hareket fark ederler. Çocuklar gördüklerine inanamadı. Çöpleri toplayanlar bir grup kediydi. Ama bunlar sıradan kediler değildi. Çöpleri dikkatlice ayırıyor, düzenli bir şekilde topluyorlardı. Çocuklar hemen yaklaşıp onlara seslendi.
Merhaba kediler, siz ne yapıyorsunuz böyle?
Merhaba çocuklar. Çöplerinizi topluyoruz çünkü doğayı korumazsak hepimiz zarar göreceğiz. Doğa bize hava, su ve yiyecek verir. Ama çöpler doğayı hasta eder. Eğer siz de bizim gibi çalışırsanız köyümüzü kurtarabiliriz.
Çocuklar kedilerle birlikte çalışmaya başlar. Onları gören insanlar da çöplerini temizlemeye başlar. Artık köyde geri dönüşüm vardı.